Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün durun, kapı açıldı. Ne oynadığımızı görüyorsunuz zaten. Goat Simulator ama zombi versiyonu. Az önce çok değişik durdum şöyle. Şunun gibi durdum. Ha, ben, hayır sakın. Tamam. Goat Z. Hayatta kal. En iyisi zaten. Baba promuz burada abicim. Salgının birinci günü. Haydi bismillah. Şimdi ben bunu öğrendiğim kadarıyla bizim pizza yememiz gerekiyor. Zombilerden işte bize böyle saldırdıkları için birazcık onları dövmemiz lazım. Ve benim silah yapıyoruz. Hah, dur, şunlardan silah yaparız. Ben bunu alamadım mı? Aldım. Tamam, bir tane bir pasta bulursam bir silah verecekmiş. Mezar taşına kafa atınca çıkıyor bu. Belki çıkar bir şey olur mu? Ne olmadı. Buraya gireceğim o zaman. Görüşürüz. Bu açılmıyor galiba. Yavaş şöyle çeksin. Açılır mı? Lan yürü git lan. Hadi görüşürüz. Çıkarın beni. Çıkarın beni. Deve falan olabiliyor mu? Yok, bunda sadece keçiler var. Evet. Ha, bunun değişik bir özelliği var arkadaşlar. Keçinin poposuna bakın. Ya ben normal keçimi istiyorum, bu ne ya? Sanki saldırırken bir özelliği var da. Hadi yürü kardeşim, ben dışarı çıkacağım. Bir çıkarın beni, aşağı ineceğim aşağı. Burada kapı varmış. Of, indim. Gidiyorum. Görüşürüz. Bir daha görüşmemek üzere hatta. Görüşmeyiz inşallah. Bunu sürebilir miyim? Şu puanlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Neyse, tamam. Güzel. Zombi. Restoran yok mu? Aa, bari bir tamir için alacağım. Keçi simülatörü. Açlıktan ölüyorum mu?
Lan keçi öldü, ölecek lan. Oğlum keçi koşamıyor da. Zıplayamıyor da, ağır çekimde gibi gidiyor oğlum. Heh, yemek buldum. Hay Allah'ım. Yok. <coughs> Ha doğru, benim şeyi öldürmem lazım ya. Yeniden canım. Eminim. Aa bak öldük. Oğlum benim şey yapmam gerekiyordu. Zombi öldürmem gerekiyordu can almak için. Ben de mi zombiyim lan yoksa? Kapı kapanıyor mu? Buraya ben birini getirmek istiyorum. Dur. Şunu götürelim bak. Bence o bizim bir görevimiz. Bana göre öyle. Tabutun içine gir. Dur lan şunun içine. Kapıyı kapatma daha, dur. Ya kaçma. Kaçma, dur oğlum, dur seni öldüreyim rahat rahat. Götürürüm. Neyse ölmüşsün herhalde, ölmediysen de bana. Canını da kapatırız. Ama öldürmem lazım ben bu tabutun kapağını getirene kadar canlanabilir. Ya ben neyle uğraşıyorum ya? Öldür sadece. Öldür mü? Ha öldü, tamam. İçine düşerse şimdi son demeden. Dur bakayım, şurada zıplasam belki düşer. Tamam. Kapağı getir abi. Ya da şunu. Getir. Yala. Kapat abi. Tabut. Ha, ölü insan. Görev başlasın. Zombie woman. Layla, Layla kadın. Tamam. Şimdi bir tane onu nasıl bulacağım ya? Canım pizza çekiyordur. Şunları bir öldürmem lazım.
Tamam. Çok onu oradan aldım. Çok iyi gidiyor. İyi güzel gidiyoruz. Ben buradan çıkayım artık. İhtiyacım yok şu an pizzaya. Bir tane pasta veya o adını bilmediğim garip şey alırsam güzel olacak. Bu pizzam azalmış. Pizzam azalmış. Pizzam azalmış. Öl öl öl. Pizzam azaldı. Öl. Öldün mü? Açlıktan ölüyorum diyor keçi. Oh güzel. Yedi Brian. Yedi Brown. Yedi Brown. Şimdi açlıktan ölüyorum diyecek. Pizza lazım bana. Bir tane silahım olsa çok daha rahat hepsini öldüreceğim. Öleceğim. Zombi bize de damlas. Hoppa tamam. Güzel. Hop. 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 Öl. Öl. Üçüncü güne bile geldim. Bunu da yedim, çok güzel. Yemek. Yemek. Son bir vuruşa ölecek. Pizza, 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 pizza. Araba kullanabiliyor muyum? Araba da kullanamıyorum. Bu ne kötü bir durumdur. Çekilin yoldan, keçi geliyor. Silah! Silah ver. Silah! Silah verin bana silah. Ya vursana, he vuramam doğru. Yanlış tuşa basıyormuşum. Bir tane oh bitti. Pizzayı yedim. Güzel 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 güzel. Pizzam çok az. Bir tane silah alsam bu gördüğüm her zombiyi uzaktan bile öldürme ihtimalim var. Veya yakınlaşıp en azından tek de öldürmek.
Ölüyorum öl. Yemem lazım şunu. Çabuk çabuk çabuk. Açlıktan öleceğim yoksa. Tamam tamam. Neredesin? Öldüm mü? Nereye gittin abi burada? Tamam, öldüm. Birazcık hem silah hem de can almaya çalışacağım. Bize bulursam çok iyi. Oh. Bir tane silah bulursam çok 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 iyi. Bir tane silah bulabilirsem çok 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 iyi olacak. Çünkü çok silah lazım bana. Öyle artık yeter. Burada filmin var, iyi geliyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi kutu. Bu nasıl kırıyorduk? Ha. Oley. Oley, aldım bile bazıları. Aha, silahım var şu an, çok iyi. Bak bu ne? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi olur. Çok iyi olur bana. Bu çok iyi, bu çok iyi. Bu çok güzel. Tamam, bu benim için güzel oldu. Bu benim için acayip iyi bir şey oldu. Silah nerede lan? Pastayı aldı, silahı bir kez mi kullanabiliyorum ben? Bunların süresini var. Tamam. Ortadan kaldırdım. Bu beni bir fırlatsın. Merak ediyorum. Canım. Neyse, ben canımın derdindeyim. Ha, bunun mermi süresi var. İyi kullanmalıyım. Tamam. Buraya çıkınca bir şey mi oluyor? Aa, keçi. Öldürülmüş zombi. Ha, bunları yerim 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 yerim. Bunlar yenecek. Bunları yemem lazım. Cips, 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 cips. Cips. 5 güne kadar fake keçi. Oo, <laughs> en istediğim, en istediğim. Oo. İyi saldıramıyorlar mı? Saldırabiliyorlarmış. O adamı iyi ki kafese koymuştu. Şu an çok mutludur orada. Oğlum, penguen nasıl buldunuz?
Keçi mi? Keçi. Oğlum köpek falan değil. Silah asla vardı. Hiçbir şey yapmam var. Saldırabiliyorlarmış bu arada. Yemek. Kadın bana yemek verin. Ye şunu. Şunu ye. Kitabı yalama in aşağı. Şu raftaki yeri yemen lazım. Niye o kadar zor yere koyuyorsunuz? Zaten yemezsem gebereceğim birazdan. Bir şey yapabiliyor mu var? Yine bir şey yapamıyorum ve mermiler niye kısıtlı abi ya? Oh! Adam kafa attı çıktı. O çok iyi yerde. What? Bir şey yapabiliyor mu? O abla nereye uçtu? Biraz etrafı gezeceğim. Ben geri keçimi alacağım. İnsan keçiden yeter. Burası karantina bölgesi mi ne? Burada zombi var anasını. Oğlum karantina bölgesi sandım girdim, burada da zombi var. Ha, buraya giremez zombiler, tamam. Oğlum. Ben burayı koruyacağım. Çok iyi olur hem benim için de yemek bulurum. Burada yapmak istediğim şey kaç gün hayatta kalabilirim. Göreceğiz. Şu an güzel kalıyorum. Yemeğimi alayım. Luna Park. Su canımı azaltıyormuş. Zombi gelin. Zombi lazım bana, yoksa birazdan öleceğim. Bana zombi lazım.
Çık lan tepeye. Ya nasıl bir yere düştüm, bir yere de çıkamıyorum. Suda kaldım. Ne yapacağım ben burada? Ne oldu, öleceğim mi? Of, suyun altında öldüm ya. Bak geri de çıkıyorum. Best ne? Yeniden mi canlansam? Hadi yeniden canlan. Kaç dakika oldu? Oo, 16 dakikadır kayıttayım. 15-18 saat. 58. Şu an 4 gibi bitiririm herhalde. 4'ten biraz daha fazla. Hiç zaman kaybetmeyeceğim bu sefer. Hemen hızlı olacağım. Suya falan da girip oyun oynamayacağım. Direkt ciddi ciddi gideceğim abi. İlk arayacağım şey bir silah. Bölge neden var? Hiç bilmiyorum. Hiçbir şey de yok. Bu oyunda neden görev yok? Aa, şuraya atlayınca, birini buraya atınca ne oluyor acaba? Merak ediyorum. Ben de geleceğim. Bir yerden çıkıyorduk da kadına ne oldu acaba? Adaya ineceğim. Bir şey indi. Zor. İnecek. Evet, pizzamı yüksek tutmam lazım. Aynı zamanda o yüzden bir tane zombi öldürelim. Pizzamı yukarıda tutmak güzel olur. Bu insanmış, bırak. Ama bundan bana tekme atıyor. İçeri girmemi istemiyorlar. Bunlar zombi koruyucusu değil mi? Ben zombi değilim. Gerçi tabutta doğuyorum ona bakarsan. Birazcık iyileşmiş de sayılırım. Yakayım zombiler gelsin. Oğlum penguen ne alaka ya? Aha, bastı bastı. Bay bay de bastı adayı. Bagicim beğendim. Çok güzel. İyi yerde karşıma çıktı. Bir bak bir bu. Tamam. Hop. Hop. Ulan. Çok güzel. Ben pizzamı aldım abi.
Radyo. Ablacım yemeğim var. Sakız makinesi. Ama bunlar işime yarar işte. Şunları yemem lazım. Dedim çok güzel. Şu Doritos'u da yersem. Yedim mi ne oldu, yiyemedim. Neyse ablacım sen oraya git. Hayır öldüm. O ölemem, çok iyi. Çok iyi. Bu şu kutuyu merak ediyorum. Şunu öldüreyim. Önemli olan bir de pizzamı alayım, merak edeceğim. O bir şey var. Bu üçgen. La bende bir şey var zannettim. Tek daha küçükken olması. Şunu. Çıkamıyorum ben. Neyse. Seyirciler de daha gelmez buraya. Çok iyi, çok iyi. Görmeyin beni. Öldün mü? İki de öldü. Akıl kontrolcüsü. Sonra onu yaptım. Bu silah bitmeden yapmam ama. Tasarruflu olmuyor. Tamam, bu da gitti. Çık çık çık. Görevimiz 15 gün hayatta kalmak benim. Hop bam hop bam. Sakız. İster misin ablacığım, sakız sever misin? Sakız sever misin zombi kardeş? O zaman gelebilirsin yanıma. Çok iyi lan. Sakız daha ben öldürüyorum. Dayı ne diyorsun? İntihar mı ediyor? Tövbe tövbe. Ne bu koruyucu buranın. Kurtulmaya çalışıyor. Ama onu da zombi yapacağım. Bakın kontrolcüsünü şuraya girmeden bir açalım. Bu ne işe yarıyor şimdi?
Aa, benden yaptım onları artık. Oğlum bu çok iyi. Bana gelin. Bir saniye.